ŞOK Galatasaray, Porto'nun kalecisi Diogo Costa'yı kadrosuna katmak için çalışmalar yaptığı öğrenildi. Son gelişmelere göre sarı-kırmızılı ekip Portekizli kaleci için resmi teklifte bulundu. Galatasaray'dan Diogo Costa hamlesi, Sky Sports'un yapmış olduğu habere göre Galatasaray, 25 yaşındaki kaleci Diogo Costa için Porto'ya 20 milyon euro bonservis bedeli artı bonuslardan oluşan resmi bir teklif verdi. Costa, 2019 senesinden bu yana A takımında kalecilik görevi üstlenmeye devam ediyor. Öncelik EDERSONDA, sarı-kırmızılı yönetiminin önceliğinin halen Manchester City'nin kalecisi Ederson olduğu bilinmekte. Ancak İngiliz ekibiyle anlaşma sağlanamaması durumunda başka isimler düşülüyor. Bunlardan biri ise Diogo Costa olarak öne çıktı.